Merhabalar, bu videomuzda da Bash Script'teki Katar, bir diğer adıyla tırnak işaretlerinin tiplerini, türlerini öğrenmeye çalışacağız. Öncelikle 3 tip tırnak işaretimiz var. Bunları da ben zaten kendi web sitemde yazmış olduğum bir blog yazısından anlatmaya çalışacağım. Öncelikle 3 tiptedir. İlki çift tırnak dediğimiz tırnak işaretinin içinde yazılandır. Mesela echo home dizinim diyelim, ardından değişkenimizi yazabiliriz. Burada değişkenimizin adı değil, değişkenimizin değeri. Yani bildiğiniz gibi bu sistem değişkenlerimizde gelen bir değişkendi. Ön tanımlı bir değişken. Home dizinim işte eşittir. Bunun değerinin buraya yazılmasını bekliyoruz. Çift tırnak içerisinde değişkenin adı değil, değişkenin değeri kullanılır. Bunu da kaydettik, çıktık. Ardından test sh dediğimiz gibi home dizinim işte eşittir home baysan ön tanımlı olarak gelen home değişkenimizin değerini yazmış bulundu. Daha bu şekilde teyit edebiliriz. Gördüğünüz gibi home değişkenimizin değeri de home baysanmış. Ardından <clears throat> tek tırnak içerisinde yazılanlar vardır. Tek tırnak içerisinde yazılan ise değişkenin değerini değil, değişkenin bize adını dönmektedir. Yani şöyle, bunu da şöyle tekrar bakalım, daha net olacak. Home dizinim işte değişkenin adını verdi. Değerini değil de değişkenin adını. Ardından bir de ters tırnak dediğimiz olay var. Onu da bu alt ü işaretiyle birlikte alt gr, özür dilerim, noktalı virgül ile yapabilirsiniz. Alt gr noktalı virgül işaretiyle birlikte yapabilirsiniz. Burada ise içine yazılan değişken veyahut da komutlar çalıştırılır. Yani execute edilir. Yani mesela bunu yaptığımız zaman bize diyecek işte bu bir dizindir tarzı bir şey. Hemen çıktısını görelim. Mesela gördüğünüz gibi bu bir dizindir dedi. Çalıştırmaya çalıştı. Ama tek başına home değişkeni çalıştırılamaz. Çünkü bunun değeri işte home slash baysan. Hani buna cd home yaparsak da hemen onu da yapalım. Diyeyim test sh dedik. Dedik ki bunun içinde yazılan kodlar, komutlar çalıştırılır. Cd bildiğiniz gibi change directory, yani bizim herhangi bir dizine gitme, dizin değiştirme komutumuz. Ve home işte ilgili dizine git dedi. Ardından daha nasıl yapsak, şöyle direkt test sh dedik. Gördüğünüz gibi zaten bu dizindeydik fakat bu dizine tekrar geri gelmiş olduk. Evet, Katar türleri bu şekilde. Çift tırnak içerisinde yazılırsa değişkenin değeri kullanılır. Tek tırnak içerisinde yazılırsa değişkenin değeri değil, adı kullanılır. Ters tırnak içerisinde yazılırsa da değişken ve komutlar execute yani çalıştırılır. Evet, bir sonraki videoda görüşmek üzere.